ROBY-BOBY kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Robi.
Ben Bobby. Bugün Find the Code'la karşınızdayız. Yani bir kod var, kodu buluyoruz. Ondan sonra o kod sayesinde görevleri yerine getiriyoruz.
Buradan dürbün aldım. Dürbün. Dürbünle şu an bakıyorum.
Kodu mu arıyorsun?
Kod 6453.
Tamam, hemen gidelim. Nereye yazıyoruz o kodu? Ha, bu kapıdan geçmek için.
6453. Enter.
Aa, kapı açıldı. Bakalım buradaki sıradaki kod nerede?
Stage 2.
Lazer. <laughs> Robi lazer.
Lazer lazer.
Birazdan kesin lav da çıkar.
Kesin 3. bölümde lav var. %100.
Evet, burayı geçtik.
Kod burada herhalde.
Kodu nereden bulacağız? Ha.
Burada değil.
Nerede?
7. Aa.
7 numaralı odaya mı gideceksin?
Stage 1 burası mı? Lav.
Lav. Olmazsa olmazımız lav.
Öldüm. Şimdi biz stage 2.
Ha, biz de mi stage 2'ye girmişiz?
Aa, kod burada. Buraya yazacağız. Bütün bölümleri geçeceğiz. Kodu birleştireceğiz öyle.
Ha, ilk 1'e gir o zaman. İkinciyi görmüştük. O 7 idi.
Evet, ikinci 7.
Aklımızda iyi tutmamız lazım.
Bir de kaç var?
Bu 4.
Bir de 4 var.
4.
Go to back.
Go to back. Evet, güzel. 2'ye girdik.
48. Şu an 48 oluştu.
Yok, 47 oluştu.
47.
Stage 3'e gir.
Love.
Love. Ay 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 ay.
Love.
Yanma Robi. Zıplayayım mıplayayım deme bunların üzerinden.
Evet.
Değme hiçbir yere, aman.
Şöyle.
Oradan buraya ve böyle, evet.
Buradaki kaç? 2.
2. 472 oldu. 4, 7, 2. Şeyden gitseydin ya, yok muydu ondan yine?
Go to back var.
Ha, go to back. Şimdi stage 4'e gir. 472. Unutma Robi.
Evet, 400. Bu da yazıyor mu?
Hı-hı.
Yok. 472 şu anda.
Allah, bu da yine bir radyasyon mudur? Nedir? Kimyasal atık mıdır?
Öyle bir şey.
Toksik atık mıdır?
Ona benzer bir şey.
Ay, çok çirkin koktu.
0.
0 7
4. 4 7 kaçtı?
2.
4 7 2 0.
Yazıyorum o zaman.
Yaz bakalım.
4 7 2 0 4720.
Şimdi bakalım stage.
Şimdi
Ha, stage 1 yine bak aynı mantık galiba burası da.
evet, burası böyle bir garip bir oyunmuş.
Ama güzel bir oyun.
Ama bunun Find the Code 2 isimli bir oyun var, onu da çekeriz.
Hı hı.
Yani Find the Code 1 yapılmış bitmiş. Sonra bir de Find the Code 2'yi yapmışlar.
Evet.
8.
8.
Bobby sen aklında tut, ben parkur geçeyim.
Tamam.
8.
8.
Bunlar ne? Lazer mi?
Bu da böyle bir lazer değil de yakıcı bir şey, bir madde.
Toksik falan mı acaba?
Galiba.
8, 5
5, 85.
85 oluşturduk şu an.
Hı hı.
Stage 3.
Bunu şunlara değmeyeceğiz galiba.
Bu obby ve kod bulma mantığında bir şey.
Evet, güzel bir oyunmuş ama benim hoşuma gitti.
Bir de Find the Code 2 var, o da çekilecek. 4 8 5 854.
4. Kaçtı öbürleri? Ve 4. 854 oldu.
Go to back yapayım.
Go to back yap ya.
854 oldu.
854.
Şu anki numaramız. Ana bunlar yıkılıyor.
Koş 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 koş.
Hızlı olmak gerekiyor burada, hiç durmamak. 854'tü 6.
6.
8 5 4 6.
Evet.
8 5 4 6 Enter.
Robi, başka birileri senin bu videonu izlese hiç buraları oynamadan kodları gire gire gider. Kodları öğrenmiş olacaklar değil mi?
Evet ve videolarımızı beğenip kanalımıza da abone olsunlar, like'lasınlar da.
Evet. Aa, ne oluyor ya?
Labirent.
Robi nereye düştün böyle?
Labirent var.
Nasıl çıkacağız buradan?
Ne yapacağım?
Herhalde buraya hiç düşmemek mi gerekiyor?
Reset. Aha merdiven. 8.
8 yine kodumuz.
İlk harfi 8. İlk rakam daha doğrusu. Bu da herhalde arabaları değmeyeceğiz.
Galiba.
Ben yine de şöyle zıplayayım. Arabalara dedik.
Değdik. Ama arabalar da büyük büyük yani. Nasıl değmeyeceksin onlara?
Bu nasıl araba böyle?
Her yere böyle koymuşlar arabaları.
Herhalde kaza olmuş. Herhalde kaza olmuş.
Galiba.
Zincirleme kaza. Ya.
İlk kodumuz 8'di.
Nasıl geçeceğim?
Herhalde oradan zıplayarak o klasik. Dikkatli dikkatli.
İlk 8.
8'di. Hop. Tamam, burayı da geçtik.
8 3.
8, 3.
83 oldu şu an.
83 olduk şu ana kadar.
Yürü yürü yürü. Stage 3. Burada böyle köpek balıkları falan var.
Böyle bir deniz gibi bir yer burada. Batmış tekneler.
Biz de onlardan zıplıyoruz.
Tekneyi yiyen köpek balıkları, palmiye ağacı, şemsiye, şezlong, her şey var.
5. 8 3 5.
8, 3, 5.
853 mü?
835.
835. Bu da simitlerden. Denizde oynanan simit. Aa, o boşmuş.
Taşlara evet zıplayamıyormuşsun.
Kaçtı?
Sadece simitler.
Kaçtı?
835.
8 3 5.
Bitmemiş.
İleride bitiyor. 8 3 5 7.
5, 7.
Yürüyoruz. Bunda bu kilit özelliği var. Böyle kamerayı döndürdüğünüzde karakter dönüyor. Kaçtı?
Evet.
8
Evet.
3 5 kaçtı?
Evet. 7.
Oldu.
Ha, paralardan mı zıplıyorsun?
Paralar. Zengin olduk aslında. Ama laf.
Ama 6 da lav.
Yani laf olmazsa olmaz.
6.
6. 6 mı 0 1 0 1 mi? 6 6.
6, 6.
İlk harfi 6. İlk rakamı 6. Altımızda yine toksik benzeri bir şey var.
Evet.
Veya radyasyon.
İğrenç bir şey oldu kesin.
Zıpla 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 zıpla. 1.
1, 61, 6, 1.
6. 61 oldu şu ana kadar. Stage 3. Ana kaydırıyor.
Çok zor burası.
Buranın kapısı neden kapalı? Tıklayınca açılıyor. Hop. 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 Hop.
Hadi be, son anda.
Sen benim dikkatimi dağıtma.
Tamam.
Bence şöyle geçiliyor burası. Hop hop. Böyle mi geçiliyor acaba?
Ama demin yaptın daha doğruydu sanki.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Hop.
Bir lazer daha.
İleri götürüyor bu da. Bu da. Ya!
Ama zıplamadın son lazerde.
Zıpladım. Bobby yanlış söyledi arkadaşlar. Son lazerde zıpladım. Ama o zıpladı saymadı. Değil mi?
Öyle mi oldu?
Geri kaydırma ileri kaydırmadan daha zor. Ha, kaçtı?
6'ydı. Ondan sonraki 1'di, bu 3.
Sonra 1. 6, 1, 3. Sonra buraya klikleyip açılıyor. Open door. Önce buraya bir
Yerine bak diyor, arkaya bak diyor.
arkaya.
Şurası.
Bu kapıyı kodla açıyoruz.
Evet, 2512.
2, 5, 10, 2.
6 1 3 değil mi orası da?
Evet. Burası kaç?
Aşağı bak, yere bak. Look down diyor. 39 40.
30, 9, 40. Enter. Lock up.
Look up.
85, 32,
<laughs>
58, 70, 17, 39,
Ve geç bakalım. Dur dur, girme girme. Kaç? Burası 4.
4. Kaçtı?
6 1 3 4. 6134.
6, 1, 3, 4. Açıldı. Stage 2 orada. Neon.
Neon koşuşu.
Neon koşuşu. Bir de böyle parlak şeyler falan Roblox'ta çok fazla var.
Aha, lav var orada.
Bobby bir şey dedim ben az önce.
Evet evet, onlar da var. Güzel oluyor ama ben çok seviyorum onları.
Bu parlak şeyler, gökkuşağı renkleri.
Bu da yıkılıyor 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 yıkılıyor.
Arkam yıkılıyor.
Of.
Kaç? 2.
2.
İlk rakamımız 2 ile başlıyor. Aa, labirent.
Labirentte sonunda herhalde. Ben şu an sanki doğru gidiyorum.
Evet.
2 7 5.
2, 5.
25. 25 oldu şimdi.
Hı hı.
Stage 3. Bunlar ne?
Paslı boru da olmazsa olmaz.
Ama hiç paslı buraya. Ha, şu paslar falan da olmazsa olmaz. Pas, neon, lav, lazer olmazsa olmaz. Ah be.
Kaçtı ilk iki rakam?
Kaçtı?
2, 5 miydi?
Evet, 25'ti. Bakın size Roblox'un dörtlüsünü sayıyorum. Lav, paslı boru, lazer, neon. Değil mi?
Tabii canım, onlar hemen hemen bütün oyunlarda var.
2, 5, 2, 5, 7.
2, 5, 7.
Stage 4'e giriyoruz. Aa. Bobby. Bobby.
Evet Robi. Anam. Allah.
Oha. Ama bunlar garip.
2, 5, 7, 0.
Koş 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 koş.
Koş koş koş. Unutmadan koş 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 koş.
2, 5, 7, 0. Burayı da yazdım. Antilak teleporter. Çiçekler var. Bunlardan zıplayacağız herhalde.
Galiba.
Ana. Az önce bir antilak teleporter vardı. O neydi?
Ben de anlamadım onun ne olduğunu.
Hiç su insan öldürür mü? Spring. Ne diyor?
Bahar. Bahar gelmiş buraya. Yerde papatyalar. 3.
3 ilk rakamı. Hiç toprak insan öldürür mü?
Hiç böyle şeyler olur mu? Ne
Hiç deniz mı? Hiç su insan öldürür mü? Summer.
Yaz.
Yaz geldi. Çiçekler açtı. 2 miydi?
9, 3'tü.
39.
Hı hı.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Aha. Kütükler mi var orada? Onlar mı öldürüyor?
Evet, çok az görünüyor yalnız.
Ağaçların kökleri mi onlar ne?
Küçük küçük. Bu da küçük. Ah be. Az önce hava bir karardı o kütüklerde.
Evet.
Sonbahar mı?
Sonbahar burası.
Kütükler çok az görünüyor.
Ne demek?
Autumn, sonbahar demek.
Maske. Bunlar ne?
Maske mi bağlamışlar ağaç? 4. 3, 9'du değil mi?
Evet, 3, 9, 4. Bobby.
3, 9, 4 unutmayalım.
Stage 4.
Ve ne geldi?
Kış.
Sen kışı mı daha çok seviyorsun, yazı mı Robi?
Yazı.
Neden?
Çünkü denize giriyoruz.
<laughs>
Winter. Kış. Kaç? 6.
6, 3, 9, 4, 6.
Unutmayalım işte.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Uç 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 uç.
3, 9, 4, 6 oldu. Çikolata. Çikolata. Sakız. Bunlar sakız mı?
Ama yine de koşarak zıplayarak geç bence. Dondurma. Atıştırmalık.
7.
7.
İlk rakamımız 7. Bunlar
Oo, dondurmalar. Aman da aman.
şeker.
Robi canım dondurma çekti ya. Bir dondurma yiyelim biz.
Benim de. 2.
2, 7, 2.
72. Koş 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 koş. Üçüncü stage. Bu güzel bir oyunmuş. Find the Code 2'yi de çekeriz.
Evet.
Değil mi? Hop şuraya gir. 4.
Kaçtı ilki? 7, 2 miydi?
Hatırlamıyorum.
İlki 7 idi, ikincisi de 2 idi galiba. 7, 2, 4.
Evet, 7, 2, 4. Koş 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 koş. Değil mi? Koş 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 koş.
Koş koş.
Kek. Donut bunlar, donut.
Donut.
Cookie. Cookie'lerin üzerinden. Hop. 1.
7, 2, 4, 1. Koş koş koş, unutmadan 7, 2, 4, 1. Tekrarlayalım. 7, 2, 4, 1, 7, 2, 4, 3, 5, 7.
Tamam. 7, 2, 4, 1. İnşallah doğrudur, doğru. Klasik hobi. Stage 1'in kapısını böyle açıyoruz. 8 artı 7 kaçtır?
Kaçtır?
Ben unuttum.
8, 8 daha kaçtır?
Unuttum Bobby.
15.
15, 7,
15'ten 7 çıkarırsan ne kalır?
8.
Hı hı.
Bobby hepsini sen söylesen daha hızlı geçeriz. Söyle.
32.
Geçtik.
2.
Geçtik. Aha. 8.
8. Unutmayalım bunu.
İlk 8. Sen böyle sessiz şekilde 8, 8, 8.
İçimden tekrar diyeyim. 8, 8, 8, 8.
Çok sesli tekrarlıyorsun.
<laughs> Kafanı karıştırırım değil mi?
Biraz sessiz. Evet, sessiz. Oh. 80.
2, 8, 2.
Stage 3. Oha, nereye geldik? Nereye gelmiştik biz?
Değişik bir hobi.
Hayır bir bak, burası neresi Bobby?
Tabii böyle bir bloklar var, bir şeyler var.
Mağara ya. Mağara gibi ya, bu ne?
Nereden yanıyorsun öyle?
Şu şeyden. Sudan.
O da zehirli su.
Ama çok güzel bir suya benziyor. Ama zehirli.
Görüntü çok güzel ama zehirli.
Bu kapılara girmek zor. 9.
8, 2, 9.
8, 2, 9. Sonuncu stage 4'ümüz. Aha.
Yer mi değiştiriyor onlar?
Evet, çok hızlı geçmek lazım. 5.
Evet.
Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Böyle yapınca daha mı hızlı? Yok. 8, 2, kaçtı?
9, 5.
8, 2, 9, 5. Bunlar ne ya? Kalp.
Şekerleme gibi bir şey herhalde.
Taş, to year ne?
Giyinmek için bu gözü alıyorsun herhalde. Bakayım. <laughs> Robi ne yaptın kendine öyle?
Kod low mu?
Love, aşk şeyi. Sevgi bölümü.
Çok sevimliyim değil mi?
Hı hı.
Denricik bana bir taktik öğretti. Hiç durmadan geç.
Hı hı.
Ama o çok zor.
2.
Hediye aldım bana abicim. Teşekkürler.
Stage 2 ve birincide 2 çıkmıştı. Az önce mektuplara değmiyorduk. Şimdi mektuplara değiyoruz.
Şimdi.
Bu nasıl bir şey?
Evet, acayip bir şey.
Abicim teşekkürler.
4, 8, 2, 4.
4.
Kaçtı ilkleri ya? <laughs> Karıştırdık ha.
Kaçtı?
Hakikaten ben karıştırdım.
1'di 1. 2'ydi ilki. İlki 2'ydi.
Evet, sonrası.
4 şimdi.
Bu ikincisi mi?
Evet.
Ha, 2, 4.
Bu abi neden bana hep hediye alıyor?
Sevgililer günü diye herhalde.
24'tü.
Ha, lavlara, ha orada bir şeyler mi var? Ben lavlara basıyorsun zannediyorum.
Ne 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 ne. Kaç? 7.
2, 4, 7.
247 oldu.
Hı hı.
Find the Code 2 burada zaten söylüyor. Tıklayıp oyuna ışınlanabiliyormuşuz. Ayıcıklar, kalpler. Ne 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 ne. Top 5.
24, 75.
Bu abi hep bana hediye alıyor.
24, 75.
24 75. Level error.
Aa, bunu çözmen lazım.
Geçeyim.
Bitti galiba.
Bu burada diyor ki bu oyunu yapan kişinin diğer oyunlarıymış.
Başka bir oyun.
Find Yeti, Christmas Eve in Santa's Workshop. Burada ne yazıyor?
Paradise
Island.
Island.
Bu ne?
Free maske. Ücretsiz maske.
Korona günleri.
Bitsin artık şu korona günleri.
Bir de burada böyle altına şey koyuyorsun. Uçuyorsun. Buradaki her şeyi inceleyelim.
İnceleyelim.
Bunlar da bu koyduğum şeyin diğer renkleri.
Onu almıştın galiba.
Aldım yine.
Ha, kendini boyayabiliyorsun.
Paint. Aa, çok güzel. Teleport to. Bu ne?
Kamerayla seyredebiliyorsun, güvenlik kamerasıyla.
Level'ları evet. Kamera 2, kamera 3, kamera 4. Kaç level geçmişiz biz?
Bayağı geçtik canım. Oyunun sonuna geldik.
En son kamera 10 var. Bu ne? Teleport to
Parka gönderiyor seni.
Park. Teleport to lobby diyor. Bobby, sana bir şey diyeceğim. Bunun ikincisi gelecek mi?
Evet Robi. Gelir Robi.
Find the Code 2. Burada ne yazıyor? O kişi yapmış galiba.
O kişi yapmış, evet.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı likelamayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye.
Bye.